Yani unutmayın, sonuçta bizim bir fabrika ayarlarımız var. Doğru mu? Bu fabrika ayarları bozulduğu için yaşadığımız travmalardan, anneden babadan gelenlerden, bazen eksik kalanlardan.
Bir anda yere düşmelerim. Kaldıramıyordu, yürüyemiyordum. Yürürken bir anda düşüyordum ben.
Ama bu gerçekten inanılması güç. Şimdi biz yaşamasak biri bana anlatsa bunu ya derim çünkü hakikaten inanılması güç.
Bütün dünya başıma yıkıldı. Hala bakın ellerim titriyor o konuda. Direkt gözlerim kapandı. Bir daha hiçbir şey göremez oldum. Kendime bir cesaret geldi. Gözlerimi bir açtım, her şeyi berrak görüyorum.
Merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bilal Cantürk'le Duygu Temizliği serimize devam ediyoruz. İlham dolu hikayelerle. Bugün de yanımızda Suat Bayam var. Hoş geldin Suat abi.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Evet, cümlemizden inşallah. Tabii uzun süredir bir tanışıklığımız var ama çok da güzel gelişmeler de var. Hakikaten çok ilham dolu bir hikaye olduğuna inanıyorum ben. Şöyle izleyicilerimizi bir tanısın mı önce? Suat Bayam kimdir?
36 yıl silahlı kuvvetlerle emekli olmuş. Emekli olduğunda da bir türlü yükü sırtına almış bir kişi olarak sizinle bir arkadaşım kanalıyla tanıştım.
Bu ilk tanıştığımız günler de tabii başka bir amaçla tanışmıştık. O zamanlar bir RDT seansı mevzu değildi. Hatta ben daha RDT o zaman yapmıyordum biliyorsun.
Evet.
Sonuç olarak bugün bambaşka bir Suat Bayam var o zamana göre. Yani en baştan itibaren çok ilham dolu bir hikaye çünkü biliyorum ben de. Ama <laughs> inşallah şöyle seyircilerimize aktarabilir misin?
Şimdi kendisi de hayatla bıkkınlıklarıyla başlamış. Artık emekli olmuş ama hayatta yaşamayan, devamlı hastane yollarında dolaşan bir vatandaş olarak bazı rahatsızlıklarımıza çare bulmakta çok zorlanıyorduk. Ve zorlandığımız karaciğer enzimlerimin yüksek olması, mide rahatsızlıklarım, hatta yürürken dizlerimde böyle bir anda yere düşmelerim.
Biz kaldıramıyordu değil mi? Bir an böyle o yükü taşımakta.
Evet, bir anda kaldıramıyordu, yürüyemiyordum. Yürürken bir anda düşüyordum ben. Doktora gittiğimde de çapraz bağların yırtık demişti. Direkt ameliyat demişlerdi. Ama biz ameliyattan korktuğumuzdan mı yoksa neden salladık onları biraz.
<laughs> Bu da çok iyi bu arada. Ameliyattan korkan çok insan var. Özellikle çapraz bağlar sanki böyle uzun süre yürüyecekmişim gibi çok kişi tanıdım böyle korkan. Ya bu arada tabii ameliyat çok başka bir konu. Tabii ki doktorlarımız ne derse yapalım. Ama onun da yani dizdeki sorunların da bir sebebi var. Bunu da paylaşalım. Çok diz sorunu yaşayan insan vardır. Diz sorunlarına böyle nefse ağır gelen şeyler sebep olur. Hocam işte inat, fazla gurur. Hani bunu bana niye yaptı, ben bunu hak etmiyorum. Böyle inatlaştığımız zamanlarda dizde sorunlar artar. Sence sendeki diz sorunlarının sebebi neydi?
Bence dizlerimde görev yaptığım sürece yaptığım çalışmalarda benim dediğim olacak inatlaşması.
Oo, <laughs> Ama hakikaten inat duygusu vardır yani. O nefse ağır gelir.
Evet. Sizinle ilk tanıştığımda da çok inatçıydım. Bir şeyi eğer yapmam gerektiğine inanıyorsam beni hiç kimse yoldan döndüremezdi. Mümkün değildi.
Doğru, eyvallah. Peki bu süreç içinde birçok hastalık var. Mide, karaciğer, ya toplumda çok yaygın hastalıklar. Şimdi bunlarla alakalı şu an ne durumdayız?
Şimdi karaciğer ve mide sıkıntılarım ve gözlerimde bende çok büyük değişiklik olmuş bir yaşamım var. Ben bir dönemde Erzurum'a gitmiştim kızımın yanına. O zaman pandemi dönemiydi. Bu pandemi döneminde yola çıktık. Gelirken gelinim ve torunlarım hastaneye kaldırılmıştı. Yolda Tokat'tayken aradık. Dedi ki babacığım gelinin ve torunlarını yoğun bakıma kaldırdılar dedi. Bütün dünya başıma yıkıldı. Hala bakın ellerim titriyor o konuda. Ve direkt gözlerim kapandı. Bir daha hiçbir şey göremez oldum.
Gözler de genellikle gelecek kaygılarıyla, gelecek korkularıyla oluyor ya. Ya o ciddi bir korku yaşadın o zaman. Doğru mu Suat abi?
Evet.
O haberden sonra gözlerde ciddi bir görme kaybı oldu.
Göremiyordum. Artık güneş gözlüksüz dışarı da çıkamıyordum.
Ya ne kadar görü vardı mesela, hani şimdi tamamen kör olmadık sonuçta. Allah korusun bu arada ama
Yok. Tamamen kör değildim ama silüet olarak görüyordum her şeyi. Mesela sizi tanımakta çok zorlanıyordum. Bu arada hemen geldim doktora gittim. Doktor dedi ki senin şeker rahatsızlığın vardı. Bu şeker rahatsızlığı gözlerine vurmuş dedi. Beni beyin cerraha gönderdi. Ondan sonra beyine gittim. MR çekildi. Bir şey yok dediler. Bütün hastanelerde doktorları dolaştım. Bir şey yok. Dedim ki bana çare olacak bir kişi var. Bilal hocamı ben arayayım dedim ya. Bir gün sizi aradım. Tevafuktur. O gün de öğlenleyin bir boşluğum var. O öğlen sırasında bu işi halledelim dedi. Seansa başladık. Seans sırasında devamlı ben bir tane böyle beyaz ışık görüyorum. Hiçbir şey görmüyorum ama. Hiçbir şey görmüyorum. Ve o seans sonunda kendime bir cesaret geldi. Gözlerimi bir açtım, her şeyi berrak görüyorum. Ondan sonra
daha seansın içinde görü açılmaya başlamıştı diyorsun. Doğru.
açılmaya başladı. Oğlumun arabası bendeydi. Kendi arabamı ona vermiştim. Oğlumun arabasıyla oğlumun yanına giderken yolda hız sınırından cezayı yedik.
Suat Hocam, gözlerin iyileşmesi sana fayda mı verdi, zarar mı verdi diye şimdi diyecekler. <laughs> Gaza geldim diyor. Nasıl olsa görüyorum diye. Allah korusun <laughs> abi.
Ya doğru değil ama o anda onun heyecanı çok farklı bir şey.
Şimdi bu gerçekten inanılması güç. Hani mucize demiyoruz. Mucize peygamberler arası ama inanılması güç. Şimdi gözlere bir sorun oluşuyor. Bir görme kaybı ciddi manada. Yani silüet net seçemiyorsun. Görüntü netleşmiyordu bir türlü.
Evet.
Sonrasında bir hatta seansın ortasında bunu hissettim. Ama bu gerçekten inanılması güç. Şimdi biz yaşamasak biri bana anlatsa bunu, tamam mı? Ya derim çünkü hakikaten inanılması güç. O yüzden biraz deşmek istiyorum. Şimdi bu genelde gelecek korkusu uzağa görme sorunlarına yol açar. Ama birilerini görmek istemiyorsan bu da aslında görme bozukluğuna, yakını görme bozukluğuna neden olur. Şimdi seansta bir şey vardı. Asıl sorunun sebebi, bunu bir anlatır mısın? Çünkü görmeyle alakalı insanların çoğu da iyileşen inanmaz ama altındaki travmayı da bir ortaya koymak lazım. Neden gitmişti o göz? Evet, bir orada bir korku duydun ama tek o olmuyor. Şunu da söyleyelim. Göz gibi organlar, göz kulak gibi organlar tek bir travmayla bozulmuyor. Yıllarca gördüğümüz her şey birikiyor birikiyor. O son tetikçi travma oluyor. Şifası için de geçmiştekilerin de temizlenmesi gerekiyor.
Şimdi ben yaşam süresince öfkelendiğim, git gözüm görmesin dediğim bir sürü olay var. Şimdi bu gözüm görmesin dediğim dönemde mesela insanları evet bu çok doğru bir şey değil, gözüm görmesin dememek lazım. Ama o anda öfkeyle birlikte bu ağızdan çıkıyor.
Doğru.
Hatta bu kendi çocuklarına bile çıkıyor yani. Çünkü görev yaptığın süre içerisinde 12 yıl ailesinden uzak kalmış birisi olarak ilk karşılaştığında her yere yürüyen arabaya bile öfkeleniyorsun. O dönemde beni gören 500 metre uzaktan kaçardı.
Bu arada Suat abi senin bilsinler seyircilerimiz de yani bir iç güvenlik deneyimi var. Yani hatta bir gazilik de var.
Elhamdülillah.
Bir mayına basmaklık var bildiğim kadarıyla, doğru mu? Yani bilsinler çünkü bugün bütün gazilerimiz, şehitlerimiz hepsine Allah razı olsun.
Yani
Yıllarını veriyorsun. Ama çoluğundan çocuğuna 12 yıl aileden ayrı kalmak kolay bir şey mi? Yani hayatını vermiş oluyorsun aslında yani.
o görevi biz seçtik.
Doğru söylüyorsun. Allah biliyorsun. Bizim tanışıklık da öyle. Ortak arkadaşımız var. Ben de geçmişte askerdim biliyorsun. Yani zaten o bizi tanıştıran ortak arkadaşımız da asker.
Evet.
O vesileyle tanıştık zaman içerisinde.
Ortak arkadaşımız kanalıyla tanıştık.
Bir şey sormak istiyorum Suat abi. Şimdi o seans hatırladım çünkü ben. Sen şimdi konuşurken hatırladım. Bir kız çocuğu vardı. Küçük kız çocuğu.
Evet.
Ya bu çok önemli bir konu aslında. Yani travmaların temelini de oluşturuyorsun. Yani eğer yani anlatmak istersen zorlamayayım ama
Şimdi o benim kendi kızım. Çocukluğunda hep ayrı kaldık. 8 aylıkken ben onu bıraktım. 1,5-2 yaşında geldiğinde yanına geldiğimde fotoğrafa baba bana da amca gelmiş diyordu. Şimdi bunun öfkesini, bunun travmasını yok etmek mümkün değil. Yani ama elhamdülillah RDT gibi bir travma temizleme yöntemiyle biz bunları atlattık çok şükür. Evet, gözlük takıyorum. Yani elhamdülillah görüyorum ama bazı travmalarımın hala olduğunu hissediyorum ben.
ya göz öyledir. Gözde bir anda böyle şey beklemiyoruz. Mesela gözlük bırakan çok danışanımız oldu. Ama tabii bu bir süreç işi. Göze çünkü her şey konuluyor. Şu an kaç numara gözler? Hani ne durumdayız?
Şu anda 1,5 numara şeyde. Ancak bu seanstan sonra Astigmat gelişti bende. Astigmatın sebebi de biliyorsunuz, yani benim söylememe gerek yok.
Yok söyle yani ne var? Duysun arkadaşlar. Şimdi astigmat olanlar vardır. İnsanları merakta bırakmayalım. Yani yakın civarda birilerinden tedirgin olmaktan olur astigmat. Yakın civarında böyle bir tedirginlik hissetmekten olur.
Evet.
Sen de şimdi kendi travmanı söyle. <laughs>
Evet, o anda bir petrole girmiştim. Adam kendi kafasınca atıp tutup konuşuyordu. Beni o anda çok tedirgin etmişti. O anda da gözlerim kapandı zaten.
Yani travmayı da biliyorsun.
Hı.
Bu travmada çalışılınca o da gidecek inşallah demektir. Doğru mu?
Elhamdülillah. Artı ben şeker rahatsızlığı olan bir vatandaştım. Şekerimi 300'den aşağı ve tatlı yemekten asla kendimi alamıyordum. Mümkün değildi. Ben bir sofraya oturacağım, böyle 5 diş 6 diş baklavayla kalkacağım. O mümkün değildi. Çünkü 300-400'deki şeker artık bağırıyordu. Bana şeker ver, şeker ver diye.
Tabii biliyorsun yani şeker hastalarını öderler. Yani herkes de yemez gider dolaptan böyle. Yani maalesef bu ciddi bir rahatsızlık ama hakikaten sağlığı da çok tehdit edebilecek bir şey. Şeker rahatsızlığı da söyleyelim hayattan tad almama duygusundan kaynaklanıyor.
Aynen benim eşimle aynı anda bir yaşayamadığım yıllar var. Onun travması vardı. Eşimin travması vardı. Yani eşimin yaptığı bir şeyden değil de benim ona yardımcı olamadığımdan. Çünkü çocuklarımın hem annesi hem babasıydı. Bu dönem içerisinde memlekette oluyordu. Çok gençti. Daha 23-24 yaşında bir genç kız çocuklarla beraber kalmış. Birisi 8 aylık, birisi 5 yaşında, 6 yaşında bir çocuk. Bunların hatta ve hatta bunun çok büyük bir travması var. Çocuğum, oğlum mesela o ilkokula giderken gidip öğretmenine sen o Güneydoğu'dansın, benim babam sizin yüzünüzden orada kalıyor diye sınıfı terk edip kaçtığı bir dönem var. Bu travma çok büyük bir şeydi.
Bu hakikaten büyük bir travma olmuş yani çocuk için. Tabii babaya hasret büyüyorlar. Ya bu sadece senin travman değil ki. Çocukların da travması oluyor. Ya Allah razı olsun mesela Fatma abladan. Yani biliyorum şimdi <laughs> Allah'a hamdolsun bu kolay bir iş değil maşallah.
Yani annem mesela gece gündüz devamlı ağlıyordu. Bunlar hep dişil enerji travması.
Peki şu an ne durumdayız? Şimdi bu travmalar
Şu anda 120, 100, elhamdülillah.
yani 120-100 zaten neredeyse şeker hastası değil. Bu arada ben hep şuna inanıyorum. Tamamen de geçebilir. Çünkü vücudumuz otonom sistem kendini yenilemeye programlı aslında. Yeter.
Son gittiğim kontrolde hocam bu çok önemli. Doktor bir dahaki geldiğin dönemde aynı değerleri alırsak sana her şeyi serbest bırakacağım artık dedi.
Maşallah. Bu arada merak edeyim. Çünkü ben sorarım bunu bütün diyabet tanısı alanlara. Yani doktor değiliz. Bu arada yanlış anlaşılmasın.
Elhamdülillah.
Hani şeker ayrı bir konu. Bir şey vardır. Hemoglobin A1C. Genelde halk arasında derler ya 3 aylık şeker ortalaması diye. Aslında bu daha isabetli sonuçlar doğuruyor.
Evet.
Kaç civarında seyrediyor?
Şu anda o dönemde 9.4'tü. Şu anda 5.2.
5.2 normal yani. Şeker hastası demezler 5.2 bu arada.
4.8 ile 5 arası ideal.
Bu çok iyi bir skor gerçekten. Demek ki şekerler hep iyi seyrediyor yani. Hani maşallah.
Elhamdülillah, çok şükür.
Şimdi karaciğeri de etkiler bu normalde diye biliyoruz ya. Karaciğerde öfkelerden. Şimdi öfkeli yapını hatırlıyorum ben senin <laughs> Suat abi. Hakikaten yani şahit olduk. Böyle öfkeden için için yediği görüntülerim var bak seninle alakalı hatırlıyorum. Ya Allah'ım olsun şu anda böyle tam ton ton dede. Torunlarla da böyle düşkünsün maşallah.
Çok şükür.
Rabbim hepsinin akıbetlerini hayır eylesin. Karaciğerde öfkelerden etkileniyor. Şu an karaciğer enzimleri falan ne durumda?
Şu anda karaciğer rahatsızlıklarım yok. Karaciğerle yaralanmam yok. Ben RDT'ye başlamadan önce, yani RDT seansı almadan önce böyle karşıda birisi konuşurken onu nasıl egalte etme çabasındaydım ki kendimi daha güçlü, daha böyle iyi hissetmek adına.
Toplumda çok yaygın tabii ki öfke problemleri. Yani hepsi içimiz, hepimiz insanlarız. Tabii senin bu arada gerçekten yaşanmış. Kolay anlatıyorsun da. Bunu bilirim. Şimdi ben de asker olduğum için bilirim. Yani o yaşanan travma, o yıllar öyle kolay geçmiyor. Bugün anlatırken çok kolay. Suat abi bizim en geçmişten beri tanıdığımız, hatta şöyle yani ben RDT yaptığım zamanlarda Suat abi RDT deyip gelmemişti. <laughs> Yani doğru mu?
Ben çok inanıyordum. Ancak ben bir konuda mütevazı olamayacağım. Eşim 100 metre yürüyemez duruma gelmişti. Eşime tam 6 ay yalvardım, gel RDT yaptıralım diye. Eşim ısrarla ben doktora gideceğim diyordu. Tamam, doktora götürdüm, ameliyat gününü de aldım. Dedim ki ya ameliyat ya RDT. Hangisini istiyorsan onu yapalım. En sonunda dedi ki ne yapacaksan dedi bir yap.
Ben sonra ameliyat olurum. <laughs> Çok iyi.
Ama çok bu konuda hiç mütevazı olmayacağım. İlk seanstan bir gün sonra baktım diz çökerek namaz kılıyor. Yaklaştım kendisine. Ne oldu, ne iş dedim. Arkasından dedi ki o yaptırdığımız seanstan bir seans daha yaptıralım mı dedi. Dedim ki tabii ki yaptıralım. Hemen Bilal Cantürk'ü aradım. O anda seanslar doluydu. Sağ olsun kendisi bir fırsat yakaladık. O boş seans saatinde birisi seansını iptal etmişti o dönemde.
Bazen böyle oluyor. O dönemler tabii şimdi bizim bahsettiğimiz, şu an konuştuğumuz dönemler geçmiş dönemler. Bizim seans yap, hatta bahsettiğim zamanlar RDT uzmanları daha eğitim süreci vardı.
Evet.
Hatırlıyorum süreci. Yeni yetişmiş RDT uzmanımız yoktu. Ama hakikaten şunu yaşadım şimdi sen söyleyince. Nasip çok acayip bir şey. Bazen birinin ihtiyacı olurdu. Başka bir arkadaşımız arardı, seansa gelemiyorum diye alan açılırdı. Yani Fatma abla'ya da bunu yaşadık bak. Gerçekten de öyle yani. Nasip tabii. Yani nasip olmadan hiçbir şey olmuyor yani. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim herkese şifa versin Suat abi. Anılarını paylaştın. Teşekkür ederiz. Güzel bir ilham dolu hikaye oldu. Travmalar bu arada hakikaten şey yani Suat abi üstünden böyle hop diye geçiyorsun ama yani ben bildiğim için de söylüyorum. Şunu söyleyebiliriz ama değil mi? Her türlü travma sorun olmaktan kalkar Allah'ın izniyle. Yani unutmayın, sonuçta bizim bir fabrika ayarlarımız var. Doğru mu? Bu fabrika ayarları bozulduğu için yaşadığımız travmalardan, anneden babadan gelenlerden, bazen eksik kalanlardan bir şeyler bozuluyor. Ama her şey düzelebilir. Teşekkür ediyorum hocam, Allah razı olsun katıldığın için.
Sağ ol hocam. İyi ki varsın. İyi ki sizi tanıdım.
Hep beraber inşallah. Hep beraber inşallah. Sevgili dostlar, Bilal Cantürk'le Duygu Temizliği programımızda yine burada sona geldik. Rabbim kimin ne şifa ihtiyacı varsa şifasını versin. Kimin ne derdi varsa devasını versin. Hep beraber bir amin diyelim inşallah. Değil mi?
Amin.
Dualara icabet eder Rabbimiz. Sevgili dostlar, hiçbir şey için ümitsizlik yok. Her şey için ve herkes için mutlaka ümit vardır. Sebeplere sarılmaya devam edelim. Görüşmek üzere.